Arkadaşlar beçler inmiyor. Daha önceki videoda sizinle paylaşırım diyordum. Ama karar verdim. Doğadaki hallerini çekmek için ben onların yanına gidiyorum şimdi. Hep birlikte isterseniz gidelim. Baskın basanındır. Ne yapıyorlar, nasıl yayılıyorlar bir bakalım hep birlikte. Bakın her tarafta yemişler var. Bu yemişler ben döküyorum kanatlara. Onlara yem oluyor arkadaşlar. Doğal antioksidan. Şöyle bakın sallıyorum. Döküyorum ki beçler falan yesinler diye. En azından bana da spor oluyor böyle çıkışlar. Bakalım bizim beçler arabaymış ya, ben de ne oluyor dedim. Evet. Fatih'le abim geldi. Biz gidelim. Arkadaşlar şimdi bizim yaramaz beçlerin en çok sevdikleri yerde gizlice görüntüleyeceğim. Ah, hemen çöktüm. Bakın bir tanesi orada. Dur bakayım. Belki farz ediyorum ben tilkiyim. Onlar av. Bakalım beni fark edebilecekler mi?
Şu an kamerayı yukarı kaldırdım. Bir tanesi ayıktı. Şöyle gidelim. Arkadaşlar tilki de böyle yaklaşıyordur diye düşünüyorum. Hemen yavaş yavaş alarm vermeye başladılar. Meraklılar arkadaşlar. Tabii beni görünce yakalandık arkadaşlar. Öyle kolay değil. Tilki de olsan yakalamak zor. Beşleri yakalaman çok zor. Şu an beni gördükleri için şey yapmıyorlar. Biz de kendimizi gösterelim arkadaşlar. İşte beçlerin yayılma alanları bu alanda böyle. Görmüş olduğunuz gibi bizim beç tavukları. Bakın. Vallahi tilki olayım dedim, yakalayayım dedim. Ben tilki oldum, onlar av. Ama arkadaşlar hemen yakaladılar bizi. Benim olduğumu görünce de kaçmadılar. Onlar çok da akıllılar. Şimdi peşlerinden ineceğim. Normalde uçarak inselerdi bunlar efsane olurdu ama onları da yakalayacağım arkadaşlar. O uçuşları sizlere yakalayacağım. Çok bol bol. Oğlum hadi şuradan bir uçun da bir görsünler sizi ya. Bir uçun oğlum ya. Yok arkadaşlar. Kendileri isterse uçarlar. Yoksa uçmazlar. Gel bakayım komik gel. Komiksiniz oğlum, komik komik. Çok komiksiniz. Hadi sizi takip edeceğim. Sizin yolunuzdan gideceğim ben de. Hadi bakalım. Hadi beni de götürün hadi. Oraya ben girme şansım yok. Abi bu tarafta, bu tarafta. Evet, beçlerin olduğu yerden ineyim de oraya sığmam ben. Ben şu alandan geçeceğim.
Şuradan onlarla birlikte gideceğim. Ya arkadaşlar işte doğaya uyum böyle bir şey. Biz burada ayakta zor dururken onlar fıtır fıtır istediği yere girip çıkıyorlar. Böyle bir şey. Hop hop. Ben de kayar. Hoppa! Kayarak inerim. Aman. <clears throat> Yavrular sizin kadar olmasa da biz de fena değiliz. Biz de fena değiliz. Geldim. Hop. Evet. Benim muhteşem beş tavuklarım. Ben tilki oldum. Onlar av. Bakalım ne kadar yaklaşacağım diye bir test yapayım dedim. Ama arkadaşlar hemen çok akıllılar. Hemen beni fark ettiler. Ben olduğum için de kaçmadılar. Bunlar bir an önce şu kışı atlatsak mükemmel yumurta verimleri olacak. Buna eminim. Bu sene arkadaşlar çok dişim var. Onu çok iyi biliyorum. Çok fazla dişi var. Yani en az elliden fazla dişim vardır arkadaşlar. Bu da günlük bir yumurta. Günlük elli yumurta. on günde beş yüz yumurta. Yani ayda bin beş yüz yumurta. beş yumurtası alacağımı planlıyorum bu sene arkadaşlar. bin beş yüz yumurta ayda. altı ayda arkadaşlar toplam dokuz bin on bin civarı, civarı yumurta alacağım. Buradan bir beş yüz tane kendime büyütsem, geçen seneki hayallere geri döndük. beş yüz tane bana yeter de artar bile. Diğer yumurtaları da sahiplendiririz. Gelen misafirlerimize beş tavuğu yumurtası kırarız. Onu yeriz. O şekilde devam eder arkadaşlar. Şimdi ben şuradan yürüyüp şu Amerikan ördekleri çatıdakiler var. Bakalım onlar kalkacak mı? Belki onları uçurabiliriz. Ben çatıya çıkacağım arkadaşlar şimdi. Buranın çatısına çıkacağım. Ve bu çatıdan onların yanına doğru gideceğiz. Bakalım ne olacak. Evet. Bu çatıyı da babamla birlikte yapmıştık.
Hadi bakayım. Evet, gördüğünüz üzere hop kondu. Yaramazlara bak ya. Çok güzel kondu. Teşekkürler. Sen de çok iyi uçarsın biliyorum. Acayip uç, uçucusun, seni de gördüm çünkü birkaç kere. Sen ne yapacaksın? Sen bize bir şey yapacaksın mı şov? Şov. Evet, şimdi buradan ineceğim. Dostlar. Hop hop. Bak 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 yaramaza bak. Dedim ya uçucu işte. Durun arkadaşlar, onları uçuracağım ben size. Uçuracağım onları. Hop. Ah. Of. Ah. Bu sefer çok fena düştüm dostlar. Ah. Elimi de vurdum. Bakın. Of. Şurası inanılacak gibi değil. Of. Aman Allah. Oo, ne olmuş ya? Kemiğe geldi. Of. Vallahi bu görüntüyü silsem mi silmesem mi bilmiyorum. Ama popom gitti. Bir de avuç içimin üst tarafı işte gördüğünüz gibi şurası. Taşa geldi arkadaşlar düştüğüm yerde. O da biri bayağı mahvetti. Ya işte bazı arkadaşlar diyor ya, Ercan abi ördek her zaman uçar ama seni her zaman bulamayız. Vallahi doğru diyorlar. Elim arkadaşlar şöyle. Bakın şurayı şu anda açıldı. Kusura bakmayın. Ya düştüm böyle. Bunu da niye gösterdim ya? Bazı rol mü yapıyor demesin kimse diye gösterdim yani. Onu da söyleyeyim. Kanamaya, hafif hafif kanamaya da başladı. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah daha beterinden saklasın. Ama yaşlanıyoruz büyük ihtimal arkadaşlar. Onu anladım. Of. Bırakın biz tilki olmayı. Kendimize <laughs> kendimize sahip çıksak o yeter. Hadi bakalım bize bir uçuş hadi arkadaşlar. Siz uçan ördeklersiniz. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Hadi bakayım. Hadi düştüm o kadar. Şu düşmemin hatırına bir uçun da hadi beni rahatlatın. Hadi. Haydi. Haydi. Evet. Hop, aradan geçti. Çok güzel. Siz. Haydi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gittiler. Gittiler. Siz, siz arkadaşlarınızın yanına. Hadi bakayım. Hadi. Sen. Sen de uçarsın. Sen de uçarsın. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Vallahi elim kanıyor, oraya hemen bir tentirtiyot bir pansuman yapmalıyım arkadaşlar. Şurası. Şuraya yapmam lazım çünkü bayağı bir acıyor. Bunlar olur ya, küçük sıyrıklar, yapacak bir şey yok. Şimdiden geçmiş olsun temennilerinizi duyuyor gibiyim. Hepinize sonsuz teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.